Evet evet. Çekiyor musun? Hı hı. Ha işte evet kardeş. Bunu duyar suspansiyon yaptı işte böyle işçilik. sekiz bin lira para verdim göz nuruma. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu işçiliğe bakar mısınız ya? Sanki yeni doğan Çin Çin'de yaptırmış gibiyiz ya. Daha şu bidonu falan hep sökmüşler. Burada ben de aktım ya ben. Şuna bak. Böyle bir iş olur mu ya? İşçilik olur mu arkadaşlar? sekiz bin lira para. Neymiş? Ankara'da duyar suspansiyon var. Sakın ha sakın gitmeyin arkadaşlar. Sakın. Böyle görürsünüz bak, görüyorsunuz değil mi? Göz boyama, reklam yapıyor ama işçilik sıfır kardeşim onların. Pazartesi günü gideceğim ben ona. Bugün cumartesi. Ben kabuğu açıp bakmadım orada. Bir acele işim vardı. Gördünüz değil mi? Abi kusura bakma diyor. Bu işin kusuru olmaz arkadaşım. Araba bitti diye bana telefon açıyorsun. Ondan sonra geliyorsunuz yalan söylüyorsun. Doğru mu kardeş? Araba böyle mi bitti kardeş? Böyle mi teslim ediyorsun ya? Çırağı mı yaptırdın? Çömez ustaya mı yaptırdın kardeş? Biz üç lira beş lira fazla verdik ki duyara gittik. Yoksa burada da yapıyorlardı. beş bin lira yapan var kardeş, altı bin lira yapan var. sekiz bin lira para saydım ben. Çek kardeş çek. Gel. Şuna bak. Şöyle bir işçilik olur mu ya? Bu nasıl bir boru ya? Nasıl bir hortum ya? Şuna